Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 13 Eylül tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de sezonun sürpriz takımı kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Hollanda basınındaki haberlere göre Konyaspor AZ Alkmaar'da forma giyen Hollandalı oyuncu Bazoer'le anlaşmaya vardı. Haberde anlaşmanın 2 yıllık olduğu ve yıldız oyuncunun kısa süre içinde Konya'ya giderek resmi sözleşmeyi imzalayacağı belirtildi. Konyaspor bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Bazoer stoper pozisyonunda da görev alabiliyor. Geçtiğimiz sezon AZ Alkmaar formasıyla 42 resmi maça çıkan 27 yaşındaki Bazoer 2 asiste imza atmıştı. Başarılı oyuncunun 4 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavililer Olimpik Lyon'un 22 yaşındaki forveti Gift Orban için çalışmaları hızlandırdı. Sport Digital'in haberine göre teknik patron Şenol Güneş'in de onay verdiği Orban için Karadeniz ekibi kiralama bedelini 1 milyon euroya çıkardı. Fransız ekibinde mutsuz olduğu için Fransa'dan ayrılmak isteyen Nijeryalı futbolcunun Trabzonspor'un yaptığı teklifi düşündüğü de belirtildi. Bu sezon Lyon'da sadece bir maçta 31 dakika görev yapan Orban 2 gol kaydetmeyi başardı. Bu pürüzün giderilmesi halinde Orban sağlık kontrolleri ve imza için Trabzon'a gelecek. Trabzonspor Arjantinli Alan Lescano'yu da listesine ekledi. Adı sıklıkla Fenerbahçe ile anılan 22 yaşındaki oyuncu için kulübü Argentinos Juniors'la ön temaslar sağlandı. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun da Trabzonspor'a yeşil ışık yaktığı iddia ediliyor. Bu sezon kulübüyle 33 resmi maçta görev alan Lescano bu maçlarda 9 gol 4 asiste imza attı. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro seviyelerinde olan Lescano'yla Avrupa'dan başka takımların da ilgilendiği belirtiliyor. Bordo Mavili ekip bu transfer için 6 milyon euro seviyesinde bir bütçe ayırdı. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş, İtalya Serie A Ligi ekibi Napoli'den Mario Rui'yi gözüne kestirdi. 33 yaşındaki Portekizli futbolcu için temaslar yoğunlaştı. Mavi Beyazlılarla 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan deneyimli ismi bedelsiz olarak kadrosuna katmak için atakta bulunan siyah beyazlılar bu transferi yakın zaman içinde noktalamak istiyor. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro seviyelerinde olan Rui, geçen sezon 28 resmi maçta forma giyerken bu maçlarda 2 asiste imza atmıştı. Napoli'deki 8. sezonuna giren Portekizli savunmacının da kariyeri açısından Napoli'den ayrılmaya sıcak baktığı belirtildi.
Beşiktaşlı kurmaylar İskoçya'da Rangers forması giyen James Tavernier'i gündemine aldı. İskoçya'nın köklü kulübü Rangers'ta forma giyen Tavernier sergilediği performansla göz kamaştırıyor. 32 yaşındaki savunmacı golleri ve asistleriyle ilginç bir istatistik yakaladı. İngiliz futbolcu sağ bek olmasına rağmen kariyerinde Rangers formasıyla toplam 467 maçta süre bulurken 125 gol 131 asiste imza attı. 32 yaşındaki oyuncu geçen sezonda Premiership'te 33 maçta 17 gol ve 8 asistlik skor katkısı sağladı. Kartal, Suudi Arabistan'ın Al Nassr kulübünde oynayan dünyaca ünlü futbolcu Sadio Mane'yi bitirmek üzere. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat geçen hafta Al Nassr kulübüyle görüşme yapmıştı. Mane'nin de gözden çıkarıldığı Al Nassr'da daha fazla oynamak istemediği, kariyerine Müslüman bir ülkede devam etme arzusunda olduğu için Beşiktaş'a sıcak baktığı aktarıldı. Şu andaki güncel piyasa değeri 15 milyon euro seviyesinde bulunan ve kulübüyle olan kontratı 2026 yılına kadar süren Sadio Mane, yeni sezonda Al Nassr formasıyla 4 maçta 2 asiste imza attı. Sırada Fenerbahçe var. Sarı lacivertli ekibin gündemine gelen ve temasa geçilen son isim Atletico Mineiro'nun tecrübeli yıldızı Guilherme Arana. Brezilya ekibinin kaptanlığını yapan 27 yaşındaki oyuncu için görüşmeler başladı. Sözleşmesi 31 Aralık 2027'de bitecek Arana için Fenerbahçe'nin 8 milyon euro artı bonuslar içeren bir teklifle Atletico'nun kapısını çaldığı ortaya çıktı. Yeniden Avrupa'ya dönmek isteyen Arana'nın Fenerbahçe'nin teklifine sıcak baktığı da belirtiliyor. Bu sezon 37 resmi maçta forma giyen Arana bu maçlarda 2 gol 4 asiste de imzasını attı. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin adı Bolonyalı Kasper Urbanski ile anılmıştı. Takvimin haberine göre yönetimin 20 yaşındaki orta saha oyuncusu için herhangi bir transfer girişimi yapmadığı öğrenildi. Ancak Urbanski'nin durumu yakından izleniyor. Olası bir avantajlı durumda genç orta saha için transfer teklifi yapılabilir. İtalyan ekibiyle sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Urbanski'nin 7 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunuyor. Bu sezon bir maçta sonradan oyuna giren Urbanski, geçen sezon 25 resmi maçta forma giyip bir asiste imza atmıştı. Sarı lacivertli ekibin Avusturya'daki kampında teknik patron Mourinho tarafından bileti kesilen Serdar Aziz halen kulüp bulamamıştı. İstanbul'dan ayrılmak istemeyen tecrübeli stoperin Eyüpspor'la görüştüğü öğrenildi. Taraflar anlaşma sağlarsa Fenerbahçe Serdar'ın bonservisini verecek. Geçen sezon Sarı lacivertli forma altında 20 resmi maçta forma giyen Serdar Aziz bu maçlarda 1 gol 2 asiste imza atmıştı. Bu sezon Avrupa kadrosuna da yazılmayan tecrübeli oyuncunun 600 bin euroluk güncel piyasa değeri bulunurken Sarı lacivertli ekiple bir yıllık daha sözleşmesi de devam ediyor.
Son olarak Galatasaray. A Spor'da yer alan habere göre Galatasaray sol kanat bölgesi için Roma forması giyen 22 yaşındaki Nikola Zalewski ile ilgileniyor. Öte yandan İtalyan basınında yer alan habere göre Roma Nikola Zalewski transferi için Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Sarı kırmızılı takım Polonyalı oyuncuyu ikna etmek için görüşmelerde bulunuyor. Victor Osimhen'de olduğu gibi Zalewski'de de Galatasaray adına görüşmeleri Gardi yürütüyor. Zalewski'nin Roma ile sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Başarılı oyuncunun 12 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. İspanyol basını El Nacional'de yer alan habere göre sarı kırmızılı takım bonservisi elinde olan Sergio Ramos'a teklif yaptı. Haberde son olarak Sevilla forması giyen tecrübeli stoperin yeni durağının Türkiye olma ihtimalinin yüksek olduğu vurgulandı. Sergio Ramos geçen sezon Sevilla formasıyla 37 maça çıktı. Yıldız oyuncu bu maçlarda 7 gol 1 asiste imza attı. Birçok ülkede transfer döneminin kapanmasından ötürü de Galatasaray'ın bu transferi bitirmeye çok yakın olduğu kaydedildi. 38 yaşındaki yıldız oyuncunun 2,5 milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray yeni bir ismi gözüne kestirdi. The Sun'da yer alan habere göre sarı kırmızılı takım Arsenal forması giyen orta saha oyuncusu Jorginho'yu transfer etmek istiyor. Haberde Galatasaray'ın ilgisine rağmen İngiliz devinin İtalyan oyuncuyu satmak istemediği ifade edildi. 32 yaşındaki oyuncu bu sezon henüz resmi maçlarda forma giymedi. Arsenal'in kadro derinliği açısından oyuncuyu takımda tutmak istediği vurgulandı. Galatasaray Arsenal'in bu kararına rağmen tecrübeli orta saha için girişimlerini sürdürme kararı aldı. Galatasaray'da gündeme gelen son isim Ben Davies oldu. Savunma hattına takviye yapmayı planlayan Galatasaray, sabahta yer alan habere göre menajerler aracılığıyla önerilen Tottenham'ın 31 yaşındaki savunmacısını renklerine bağlamayı değerlendiriyor. Tecrübeli oyuncunun Tottenham'la bir yıllık sözleşmesi bulunuyor. Bu sezon Premier Lig'de geride kalan 3 maçta süre alamayan Davies, İngiliz ekibinden ayrılmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'ın dönmeyi düşündüğü üçlü savunmada sol stoper oynamaya uygun bir profil olan yıldız oyuncunun transferinde herhangi bir engel bulunmuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.